E, burada Eren Erdem'le ilgili olarak e, çok şey e, söyledik vaktiyle. Fakat e, dün önce mecliste yapmış olduğu konuşma, ki bu mecliste yapmış olduğu konuşma da e, küstah e, bir tavır içeriyordu. Onunla ilgili olarak herhalde yani Başbakan e, Sayın Ahmet Davutoğlu ya da Başbakan Yardımcısı Sayın Tuğrul Türkeş gerekeni yapacaklardır. E, çünkü orada hani hiç kimsenin haddine değil Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı'nı, e, Türkiye Cumhuriyeti Başbakan Yardımcısını münafık olmakla itham etmek kimsenin haddine değil. Bir kere önce onu söyleyelim. Yani o bir, bir Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapmış olduğu o konuşma e, e, ile ilgili olarak herhalde zaten hani muhatapları gereken tepkiyi vereceklerdir. Ama benim ilgilendiğim bir başka nokta var. Türkiye Cumhuriyeti yurttaşı olarak, vatandaşı olarak, e, vatandaşı olma onurunu taşıdığım Türkiye Cumhuriyeti'ni e, uluslararası e, terör örgütlerine kimyasal silah vermekle itham etmesi ve bunu da e, böylesi bir ortamda, böylesi bir atmosferde e, Rus e, televizyonuna yapmış olması. Ya, bunu böylesi bir ortamda bunun altını özellikle çiziyorum. Çünkü öyle bir an olur ki, öyle bir dönem olur ki birazdan belki denk gelirse Rusya ile ticaretimiz var. Rusya'dan şimdi akıllı telefon falan getirmeye başlamışız. Gün olur, ilişkiler düzelir, normalleşir falan filan, bu süreçler kalkar. Sen Rus televizyonunda konuşursun. Rus turistler Antalya'da güneşlenmeye devam ederler falan. Bu anlaşılabilir ama omzundan e, füzeyle boğaz geçişi yapmış. Ertesi gün sen e, onlar boğazdan geçerken denizaltıyla takip etmişsin. Böyle bir atmosferde sen Rus televizyonuna çıkıyorsun ve diyorsun ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti DAEŞ'e, IŞİD'e, El-Kaide'ye kimyasal silah, sarin gazı veriyor e, yalanını gözünü kırpmadan söyleyebiliyorsun. Bu e, <clears throat> bunun herhalde hani bir, bir karşılığı olacaktır. Ne dersin?
Şimdi bu on dört Aralık tarihinde bunu dün söylüyor. Rusya'nın R T kanalına söylüyor ve Türkiye, evet, Russia Today, yani Guta bölgesinde kullanılan sarin gazının Türkiye'den gittiği yalanını söylüyor Eren Erdem.
Russia Today. Hı?
Tabii bunu şimdi hangi sahikle söylüyor, hangi bilgiyle söylüyor, neyle söylüyor, bunların hepsi çok enteresan. Bu da Guta bölgesinde, yani nedense hep orası kullanılan bu sarin gazını Türkiye'den gitti ve işi de Türkiye veriyor. Bunu Russia Today'e söylüyor. Bir kere bu yaptığı şey yani bir kere hainlik. Yani Eren Erdem'in şu yaptığı şeyin vatana ihanet dışında, hainlik dışında hiçbir açıklaması yok. Hiç kimse kendine kandırmaz. Şimdi bunu savunanlar da olur. Cumhuriyet Halk Partisi'nde de demek ki bir tane adam kalmamış ki kalkıp da bu C H P'li vekil Eren Erdem'e böyle bir şey demiyor. Yani Türkiye ile İran savaştığında ben İran'dan yana olurum çünkü İran düşerse Doğu düşer gibi bir alçaklık, alçakça lafı söyleyen, şimdi de Türkiye'ye en olmadık yalanları atan, tek bir delil iddia olmadan gösterdiği tek şey elinde Russia Today'e Cumhuriyet Gazetesi'nin nüshaları, küpürleri. Bu yalanı Üstüne basa basa söylüyor Eren Erdem. Ya hem yalancı, yani hem hain, hem vatana ihanet, bir sürü şey var. Şimdi dokunulmazlığına güveniyor. Dokunulmazlığı olduğu için bana bir şey yapamazlar diyor. Ama ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerinde olsam ya da AK Parti M H P ile anlaşıp birileriyle de, yani ne, ne olursa olabiliyor mu bilmiyorum, o kanun tam olarak nasıl yapılıyor.
Hı hı.
Dokunulmazlığını kaldırıp bu kişiye yarından itibaren kelepçe vurulması lazım.
Tek fezlekeye bakar canım yani çok rahat.
Bak, yarından itibaren bu kişiye kelepçe vurulması lazım. Ha, dokunulmazlığı var, bir şey yapılamıyor. Dokunulmazlığı kalktığı anda bütün bu yaptıklarının bedelini ödemesi lazım. Ya bir insan nasıl böyle hain olur Ersoy? Yani ajan olduğunu o kadar belli ediyor ki.
Ben sana yasa maddelerini okuyayım bak, dokunulmazlıkla ilgisi yok bunun.
Bak, söyle.
Türk Ceza Kanunu madde üç yüz iki, devletin birliğini ve ülke bütünlüğünü bozmak. Madde üç yüz üç, düşmanla işbirliği yapmak. Madde üç yüz dört, devlete karşı savaşa tahrik. Madde üç yüz beş, temel milli yararlara karşı faaliyette bulunmak için yarar sağlama. Vatana ihanet e, tanımlaması Türk Ceza Kanunu'nun üç yüz ikinci maddesinden üç yüz altıncı maddesine kadar işte böyle tanımlanıyor. Bunun için şu adamın vatana ihanet ettiğini, şu adamın düşmanla işbirliği yaptığını, ülke bütünlüğünü bozmak için gayret gösterdiğini ortaya koyacak başka ne delil bekliyorsunuz? Adam kendisi söylüyor zaten, söylüyor, söylüyor.